Merhaba arkadaşlar, ben Emirhan. Bugün sizlerle beraber Clash Royale serimle devam ediyoruz. 6. bölümle karşınızdayım. 6 mı 5 mi? 6 mı 5 mi? İkisinden birisi olması lazım. 6 sanırım büyük ihtimalle. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sürpriz 6. arenadayım.
Wow.
Ve 8 levelim. 8 level, diğer videoda da 8 leveldim sanırım. Destemi değiştirdim. Ayna açıldı. Kusura bakmayın ses için. Okları 8 seviyeye bastım. Havan 5 seviye oldu. Zehir geldi. İksir toplayıcısını 4 seviye yaptım. Sonrasında başka fazla bir değişiklik yok zaten. Burada gördüğünüz gibi. Destelerde artık prens kullanmaya başladım bir de bu aralar. Gördüğünüz gibi. Burada prens var. Burada yok. Hemen savaşa geçelim arkadaşlar. Sadece bir savaş yapacağız. Evet, Clash of Clans'tan bir bildirim geldi. Diğerki bölümler daha fazla olacak. Her zamanki gibi tabii ki. Şimdi şunu azıcık şöyle çekeyim. Tamamdır. Ya da şöyle dur. Karar veremiyoruz bir türlü. Şöyle koyalım. Şu an biz iksir olarak hayli hayli öndeyiz. Prensi gönderirsem şuradan tamamdır. Evet. Önüne mızraklı goblinler çıkarttı. Olsun, biz oraya vuracağız. Şöyle bir işaret. Güzel. Gayet başarılı bence. Felaket kulesi felaket bir şey arkadaşlar. Kullanmanızı öneririm. Donmuş zirvede bile insanı dondurur yani. Evet. Zaten dev için onu kullanacağız. Biz de tersten devimizi gönderelim. Evet. Şu şekilde şunu koyalım. Şöyle koyalım. Evet. Al onu, al devi. Ha, çok güzel. Çok güzel. Şimdi <clears throat> orayı savuşturabilir miyiz? Savuşturur bizim silahşör. Evet. Güzel savuşturduk.
Evet, buradan saldıracağız. Büyük ihtimal alacağız. Önümüze mızraklı goblin çıkartmazsa. Evet, güzel. Başarılı bir şekilde alıyoruz o kuleyi de. Şuraya da şöyle atarsak iyi olur gibime geliyor. Mızraklı goblinleri verdik. Silahşör verdik. Kuleyi de alalım. Sen şöyle geleceksin maalesef. Hop. Tamamdır. O kuleyi alamaz o. Alabilir mi? O zaman şöyle yapalım. Tamamdır. <laughs> Kuleyi vermedik. Şuradan. <clears throat> Evet. 20 canımız kaldı sadece. Bir kere dönerse aldı orayı. Ha, okları varmış zaten. Neyse. Bu maçımızı kazandık arkadaşlar. Bu videoyu çok kısa tutmak istedim. Sadece bir savaşlık. Diğer videolarda facecam gelebilir.
Tamam. İnandım inandım tamam.
Arkadaşlar. Hemen şurası bir de olsun. Evet. Güzel bir galibiyet oldu. 1754 kupa olduk. Dediğim gibi klanımıza gelebilirsiniz hep. Beklerim. Şu şekilde. Oyuncu profilimde gösterdim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.